Merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Bugün sizlere Pokemon nasıl oynanır, yani Pokemon Go oyunu nasıl oynanır ya da neler yapılması gerekiyor oynamak için. Onları anlatacağım, anlatabildiğim kadar. Öncelikle Pokemon Go nasıl bir oyun? Etraftan Pokemon'ları topluyorsunuz. Ondan sonra gymlerde kapıştırıyorsunuz. Şu anlık durum böyle. Ama ilerleyen güncellemelerde birçok özellik daha ekleneceğine inanıyorum. Şimdi öncelikle Pokemon nasıl yakalanır abi? Onu göstereyim. Mesela şurada bir tane çingene Pokemon var. Dans ediyor kıvrak kıvrak. Direkt bunun üstüne tıklıyoruz. Tabi biraz beklemeniz gerekiyor şu anda çünkü serverlar çöp yani. Adamlar tost makinesini bağlamış, server yapmış. O yüzden böyle beklememiz gerekiyor. Jinx gel bakayım buraya. Şimdi Pokemon'u isterseniz bu alanda yakalıyorsunuz. İsterseniz şu sağ üstteki gördüğünüz düğmeye basarak, ben bisiklet kullandığım için şu an mesela karşıda gördüğünüz üzere. Ama ben bunu şimdilik kullanmayacağım. Çünkü yani video için daha rahat olur gibime geliyor. Pokemon'u iki türlü yakalayabilirsiniz abi. Birincisi Poketop'unu alıyoruz elimize. İstersek karpuzlama fırlatıyoruz. İstersek de çevirerek. Çevirerek atarsak falsolu gidiyor. Şu şekil mesela. Ne tarafa doğru çevirirseniz. Ama şöyle bir şey var. Yakalama oranını daha fazla arttırıyor. Artı şu ortada gördüğünüz turuncu renkte bir tane çember var. O büyük, ne kadar büyük olursa o kadar iyi oluyor. Yani isabet oranınızı arttırıyor. Ve bu renk, yani turuncu renk normalde yeşil de oluyor, kırmızı da oluyor. Bu Pokemon'un yakalama kolaylığını gösteriyor. Yeşil olursa çok basit şekilde yakalayabiliyorsunuz. Ama kırmızıya doğru kaçmaya başlarsa zorlanıyor işler. Mesela çevirerek yakalamayı deneyeyim şimdi. Tabi ara sıra da saldırıyor. O sırada atarsanız Poketop'unu isabet ettiremezsiniz. Yani daha doğrusu isabet ettiremezsiniz diye blokluyor. Mesela bir daha deneyelim. Hop. Yakaladık mı? İlk başta heyecanlandırıyor. Üçüncüyü geçti mi zaten yakalamış oluyoruz. Kaça. Evet şimdi ve her Pokemon yakaladığımızda 100 dust veriyor ve hangi Pokemon yakaladıysanız onun 3 tane kendisini veriyor. Ekstradan işte 100 XP gibisinden bir şeyler.
Şimdi Pokemon yakalamayı gösterdim. İkincisi şu mavi gördüğünüz şeyler. Pokestop'lar. Pokestop'larda ne var? Tıklayalım bakalım. Şimdi burada bir tane coin çıkıyor. O hangi bölgeye giderseniz eğer. Mesela şu an burada yapmamız gereken şu coin'i çevirmek. Peki bu bize ne sağlıyor? Gördüğünüz üzere Revive taşı verdi bir tane. Bir tane potion verdi. İki tane de Pokeball verdi. Pokeball yani bu oyunda lazım bir şey. Çünkü Pokemon her Poketopu attığımızda o Poketopu çöp oluyor. Şu an bu arada 9 level oldum. Raspberry Lucky Egg falan verdi. Şansıma. Yani durum böyle arkadaşlar. Ondan sonra şeye göstereyim size. Gym olayını anlatayım. Mesela şurada kırmızı gördüğünüz gym. Bunun üstüne tıklayalım. Şu an kırmızı takım almış bunu. Bu takım olayı ne diye sorarsanız 5. seviyeye geldiğinizde gym sistemi açılıyor. Gym center'lar açılıyor daha doğrusu. Gym center'lara gittiğinizde 5 level olduktan sonra size 3 tane takım hakkı sunuyor. Bir tanesi mavi takım, ikincisi kırmızı takım, üçüncüsü de altın renkli bir tane takım. Yani bunların bir özelliği var mı derseniz şu anda hiçbir özelliği yok. Sadece renk olarak takımlara ayrılıyorsunuz. Ama ileride belki bir şey gelir. Hiçbir şey demiyorum. Şimdi bu adam buraya almış. Ben de şu an mavi takım olduğum için ben bununla savaşabilirim. Onu da diğer videoda anlatacağım size. Yani şu anda size daha basit şeyler anlatmaya çalışacağım. Burayı da ikinci ya da üçüncü videoda gösterebilirim. Mesela burası kırmızı. Bak burayı da başka birisi almış mesela. Ona da bakalım hangi Pokemon'u koymuş. Deve kuşu koymuş. Tamam. Şimdi mesela bu adama da gidebiliriz. Yani gidip capture'layabiliriz. Peki sorarsanız bu gymlere gittim. Tamam ben bu adamı kestim, Pokemon'umu da koydum oraya. Ne olacak diyeceksiniz. Siz her gym'i aldığınızda ya da Pokemon'unuzu koyduğunuzda orası sizin üstünüze oluyor. Yani siz oraya uğramış gözüküyorsunuz. Ve böyle olunca hemen göstereyim size. Poketop'una tıklıyorsunuz. Shop'a tıklıyorsunuz. Sağ üstte bir tane kalkan görüyorsunuz değil mi? O kalkan her gym aldığınızda orası bir rakam artıyor.
Ve 21 saatte bir size ödüller veriyor. Yani ödül tam olarak neydi yanlış hatırlamıyorsam her gym başına 500 dust ve 10 gold veriyor size. Ben tabi 5 tane gym capture'lamıştım ama 5 tane gym capture'lamıştım ama şu an hepsini almışlar. Bu arada ses için kusura bakmayın. Eğer geliyorsa, temizleyemediysem ya da arka plandaki sesi. Kusura bakmayın. Dışarıda oynanıyor oyun. Yapacağım bir şey yok yani. Yani bir de şöyle bir şey görebilirsiniz. Mesela haritalarda bazen şu an görebilirsem böyle yapraklar havaya uçuşuyor. Mesela ileride gördünüz. Şu ilerlerde bir yerde. Oralarda %70, %75 ihtimalle Pokemon oluyor. Yani bunu nasıl anlıyorsunuz? Sağ altta gördüğünüz kısım 3 tane Pokemon gözüküyor değil mi? Bu kısım size yakın olan ya da uzak olan Pokemon'ları gösteriyor. Mesela bu Pokemon'ların hepsinde 3 tane ayak işareti gözüküyor. Bu sizin uzaklığınız demek yani. Bu 1 de olur, 2 de olur, 3 de olur. En fazla 3 oluyor. Ondan sonra kayboluyor zaten. Yani ayak sayısı ne kadar fazlaysa uzaklık o kadar artıyor. Mesela bir ayak olsaydı şurada karakterimin etrafında beyaz bir daire var görüyorsunuz. Radar gibi etrafa yayılıyor. Bir ayak olduğunda bir tane circle, yani bir tane çember uzağınızda demek. Bu ayak sayısı arttıkça artıyor. Yani onun dışında ne gösterebilirim? Bu Poketop'un da görebileceğiniz şeyler itemlarınız var. Sağ tarafta itemlarınız. Burada potion'lar var. Potion sizin Pokemon'unuz savaşa girdiğinde canı azalıyor haliyle. Onun canını yenilemek için kullanabiliyorsunuz. Revive taşı Gym Center'larda kavga ettiğinizde Pokemon'unuz ölürse eğer Revive taşıyla canlandırabiliyorsunuz. Lucky Egg'de şu an yeni geldi. Ne yazıyormuş? Bu size yarım saat boyunca aldığınız XP'yi iki kat olarak kazandırıyor. Mesela bir tane Pokemon yakaladık diyelim. Ben demin yakaladım. 110 XP verdi bana. Bunu 220 XP yapıyor. Böylece daha çabuk X, yani level kasabiliyorsunuz. Pokeball tabi Pokemon yakalamak için. Lure modül diye bir şey var. Burada bu da bir tane şey. Bir tane Pokestop'un yanına gidiyorsunuz. Ve bunu kullandığınızda size 30 saniye boyunca Pokemon'lar onun yanına gidiyor. Ve şöyle bir şey var. Bu sadece sizin için değil, etrafınızdaki oyuncular için de geçerli. Mesela 5 kişi toplandınız diyelim. Bir yere gittiniz. Bir tane GameStop buldunuz. Bunu çalıştırıp abi seri bir şekilde herkes şey kasabiliyor.
Pokemon kasabiliyor. Raspberry bu da 8. seviyede açıldı bende. Bunun da özelliği Pokemon yakalaması zor olan Pokemon'larla anlatmıştım ya size. Mesela kırmızı oldu mu zor oluyor, yeşil oldu mu çok kolay. Bu Pokemon yakalamanızı kolaylaştırıyor. Poketop'unu fırlatmadan önce sağ tarafınızda bir tane çanta işareti olacak. Eğer görmediyseniz videoyu geri alın. Pokemon yakaladığım kısmı. Oradan Raspberry'yi seçip yediriyorsunuz hayvana. Daha kolay oluyor. Ondan sonra belli bir seviyede size bir tane daha inclip şey veriyor işte. Incubator. Spell edemedim. Bu tabi sayılı geliyor. 3 tane falan verdi bana. Bu da yumurtalarımızı onun içine koyuyoruz. Bir de yumurta sistemini anlatayım size. Yumurta sistemi GameStop'lara uğradığınızda belli bir seviyeden sonra yumurta düşmeye başlıyor. Ya da belli bir seviyeden sonra değil. Birinci seviyede bile düşebilir. Emin değilim. Bu size Pokemon veriyor kırdığında. Sen nereden ulaşabiliriz yumurtalarımıza? Poketop'una tıklıyoruz. Pokemon'ları seçiyoruz. En yukarı bakın. Sağ tarafta X var. X'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi iki tane yumurtayı kuluçkaya koymuşum. Peki bunlar nasıl kırılıyor? Yani üstlerine bakarsanız 5.0 kilometre diyor. Bu demek oluyor ki 5 kilometre yol yürümeniz lazım. Ya da bisikletle gideceksiniz ya da arabayla gidin. İstediğiniz şekilde gidin. Bunların, yani bu şeyin dolduğunu nasıl anlayacağım derseniz belli bir şey, yani o 5 kilometreyi tamamladıktan sonra otomatik olarak yumurta kırılıyor. Yani ekranınızda animasyonlu şekilde çıkıyor. Onun dışında anlatabileceğim bir şey şu anlık bilmiyorum. Mesela bunu toplayayım. Ondan sonra bisiklette biraz ileri gideceğim. Mesela gördüğünüz üzere Raspberry verdi. 2 tane de Pokeball verdi. Bunları isterseniz tek tek tıklayın ama ben uğraşmıyorum. Kapatınca zaten geliyor. Birazcık ilerlersek bisiklette birazdan ileride çeşme var. Bu arada karakter koşmuyor. Her zaman yürüyor. Yani koşma gibi bir özellik koymamışlar yani. Şimdi çeşmeye yaklaştık mı? Fışkiye. Evet, yaklaştık. Onu da alalım. Yani bunları nasıl topluyorsunuz? Üstüne dokunduğunda oluyor diye okudum ama olmuyor. Az bir şey çevirin işte. Az bir şey çevirdikten sonra tabi lag olduğu için şu an serverlarda hemen düşmüyor. Ha, düştü. Şimdi bir tane Raspberry verdi. İki tane de Poketopu verdi.
Öyle arkadaşlar. Diğer videolarımda daha ayrıntıya gireceğim. Eğer beğendiyseniz videoyu, ki beğenmezsiniz ya. <laughs> Ses kalitesi kötü oldu baya. Hoşuma gitmedi. Bir de acemiliğime kaçtı biraz. Olsun, gene de yararım olduysa ne mutlu bana. İzlediyseniz yorumlara teşekkür yazın, yeter bana. Beğeni falan istemiyorum, hiçbir şey yapmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.